Merhabalar. Batıya doğru V büyüklüğünde hızla gitmekte olan bir K aracından bahsediyor. Şimdi bu K aracımız sürücüsü L'yi güneye doğru V büyüklüğünde hızla gittiğini söylüyor. L'nin sürücüsü M aracını doğuya doğru gittiğine göre L M araçlarının yere göre hızları nedir? Şimdi kim kime bakıyor iyi bir şekilde analiz etmek lazım. Burada doğru olan şey şu. Ee, burada K aracının sürücüsü K bakıyor. Bakın L'yi güneye doğru V büyüklüğünde hızla gidiyormuş. O zaman nasıl yazacağız? Hemen şöyle bakarsak V L eksi V K işlemiyle bağlı hızı bulacağız. Ve bunun sonucu, sonucu gördüğünüz gibi güneye doğru V'ymiş. Şöyle güneye doğru V'ymiş. Bize K'yı vermişler. K batıya doğru V büyüklüğünde hızla gidiyormuş. Batıya doğru V büyüklüğünde hızla gidiyormuş. Bize V L'yi soruyorlar. E bunu bu tarafa atarsak artı olarak geçer. O zaman V L dediğimiz şey gördüğünüz gibi güneye doğru V bileşke, bu sefer de bu tarafa doğru ne olacaktır? V bileşke olacaktır. E V L dediğimizin o zaman aşağıya doğru V, bu tarafa doğru V diye iki bileşeni vardır diye bulabiliriz. Gördüğünüz gibi V L'yi bulduk. L aracı güneybatıya doğru V kök iki hızla gidiyor. Ceyhan veya Denizli doğru cevap. Sorunun ikinci kısmında bu sefer her şeyi unutuyoruz. L'nin sürücüsü L hariç tabii ki de <laughs> L bunu bulduğumuz şekilde. L'nin sürücüsü M aracını doğuya doğru gittiğini görüyor, görüyor diyor. Yani V M eksi V L işleminin sonucunun bu sefer bize ne diyor? E, doğuya doğru gittiğini söylüyor. Böyle doğuya doğru çıkacak bu işlemin sonucu. L'yi ters çevireceğim. M ile toplayacağım, doğuya çıkacak. Şimdi L bu. E, gördüğünüz gibi güneye ve şu şekilde batıya doğru V var. Bunu ters çevirirsem ben güney yerine batıya doğru V yapar. Do-, batı yerine doğuya doğru V yapar. E bununla ben kimi toplamam lazım? İşte şu V M, şu arkadaşı kuzeyi yok etmesi lazım. Aşağıya doğru bir V yaparsa götürür bakın doğuya doğru çıkar. O yüzden de onun da güneye doğru V büyüklüğünde bir hıza sahip olması lazım diyerek Ceyhan şıkkını doğru cevap olarak işaretleyebiliriz. İyi günler dilerim.